Merhabalar, bu videoda öğrencilerimiz için İngilizce ders kitabımızın bir sözlük botunu oluşturuyoruz. Yani öğrencimiz kitaptaki hedef kelimelerden birini bu bota sorduğunda botumuz bu kelimeyi bir örnekle öğrencimize açıklayabilecek, hatta bunu sesli olarak da yapabilecek. Bunun için iki araç kullanacağız. Ama önce gelin bir hedef kelimelerimize bakalım. Kitabımın son sayfalarındaydı. Burada gördüğünüz gibi ünite ünite hedef kelimelerim verilmiş. Şimdi ben bugün sadece birinci üniteyi hazırlayacağım daha hızlı olabilmek adına. Ben bu birinci ünitenin kelimelerinin ekran görüntüsünü aldım. İlk adımda kullanacağımız araç ChatGPT olacak. Hemen G P T'me gidiyorum ve ekran görüntümü buradaki ataç sembolünden ekliyorum. İlk yapmam gereken şey ekran görüntüsündeki kelimeleri yazdırabilmek. Bunun için bir komut veriyorum. Diyorum ki write the words manually. Evet, hemen kelimelerimi yazmaya başladı. Daha sonra bu kelimelerimin anlamını oluşturmasını ve birer örnek cümlede kullanmasını isteyeceğim. Burada biz sözlük botumuzun kaynağını oluşturuyoruz. Hemen kelimenin anlamları için bir e, komut verelim tekrardan. Diyorum ki write the definitions of the words with an example, çünkü örnek de istiyoruz. Bir de seviyeyi verelim. At C F R A iki diyelim. Ve bakalım bize neler gelecek. Şurada with yanlış yazmışız. Hemen düzelteyim. Okey. Kelimelerimin anlamları birer örnek cümleyle burada hazır. Şimdi bunu bir Word dosyasına dönüştürmesini isteyeceğim. Tabi dilerseniz siz copy paste de yapabilirsiniz. Hemen diyorum ki give them as a Word file. Dosyam burada hazır. Üzerine tıklıyorum ve indiriyorum. Şimdi ikinci kullanacağımız araç Poe olacak. Chatbot'umu oluşturmak için Poe uygulamasını açtım. O uygulamanın indirme linkini açıklamalarda sizinle paylaştım. Şimdi burada Create Bot seçeneğini tıklıyoruz. Daha sonra Prompt'u seçiyoruz. Hemen botumuza bir isim verelim. Ben Dictionary Teacher diyeceğim. Birinci ünite olduğu için de bir diye yazdım buraya. Şimdi botumuzu tanımlıyoruz. Ne yapıyor bu bot? It describes the words with an example Kelimeleri bir örnek cümleyle açıklıyor. Daha sonra botumuza anlatıyoruz nasıl davranacaksın, sen nesin, kullanıcıya nasıl davranacaksın. Diyorum ki you are a dictionary. Sen bir sözlüksün. You define the words with an example. Kelimeleri bir örnekle açıklayacaksın. Şimdi burada gelelim kaynağımızı eklemeye. Kullanıcı bota bir kelimeyi sorduğunda kelimenin anlamını ve örnek cümlesini buradaki kaynaktan verecek. Biz bu kaynağı G P T'den hazırlamıştık hatırlarsanız. Hemen kaynağımı ekliyorum. İndirilenler bölümünde olması gerekiyor. Buradan kaynağımı da ekledim. Artık kelimelere cevap verirken buradaki kaynağımı kullanacak. Şimdi sıra bir greeting message eklemekte. Yani nasıl selamlasın insanları? Desin ki hi, I'm here to help you. Merhaba, yardım etmek için buradayım. Burada gördüğünüz Advanced butonu ise önemli bir buton. Şu işe yarıyor. Burayı tıkladığımda Custom Temperature var. Bu sıcaklık değeri demek. Bu ne demek? Eğer ben bunu açık bırakırsam öğrencim kaynak dışındaki bir kelimeyi sorarsa bunu tahmin ederek cevaplandıracak. Ama ben bunu genellikle kapalı tutuyorum öğrencilerle paylaştığım için. Bakalım bir de görsel ekleyelim, daha tatlı bir bot olsun. Buradan Edit Picture'a tıkladım. Ben bir görsel hazırlamıştım ideogramdan önceden. Onu buraya ekledim ve Create Bot sekmesini tıkladım. Şu anda botumuz hazır. Beni selamladı da Hi, I'm here to help you dedi. Şimdi bir test edelim. Nasıl bakalım cevaplıyor. What does support mean dedim. Ve sorumuzu soralım. Düzgün yazamadık ama anladı neyse ki. Burada benim hazırladığım kaynaktan definition'ı da verdi. Aynı zamanda örnek cümlesini de verdi. Şimdi bunu nasıl dinleyebileceğiz? Buradan Eleven Labs'ı tıklıyorum ve dinliyorum.
Support. Definition. To help or encourage someone. Example. My parents always support me in my studies. Guessing.
Buradan öğrencilerimiz dinleyebilir. İsterlerse sesleri değiştirebilirler. Yine aşağıda ses seçenekleri var. Şu anda bana izin vermedi. Şimdi ben bu uygulamayı öğrencilerimle nasıl paylaşabilirim? Buraya tıkladım, Share Bot dedim. Botun linkini kopyaladım. Daha sonra bu linki öğrencilerime atabilirim. Tabii öğrencilerimin bunu kullanabilmesi için onların da Poe'yu masa üstüne indirmiş olmaları gerekiyor. Bu şekilde botumuzu hazırladık. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Böylece belki öğrencilerimizi kelime öğrenmeye daha eğlenceli bir yolla teşvik edebiliriz.